Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mukbang videosu çekeceğiz birlikte. <laughs> O yüzden hemen başlamak istiyorum. Çok açım.
Vallahi ben de çok acıktım. Başım ağrıdı.
Aslında bugün şırdan yiyecektik. Ben hayatımda hiç şırdan yemediğim için e, <laughs> sana da, sana da kıyamadım.
Ben yiyeceğim. Buradan şırdan lobisine de sesleniyorum.
O yüzden bana ne bana ne söylenir?
Aşkım bu akıyor gibi ya. Altına bir şey mi sersem bunun? Ay şırdan. Bunlara ne koymuşlar ki ya? Yeşillik falan. Bunlar da yeşillik falan. Ama ben şırdanı sana kıyamadığım için ciğer yaptırdım.
Evet, ben ciğer yiyeceğim. Şırdan hiç yemediğim için
Bak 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 bak. Akıyor akıyor.
ben şırdan hiç yemedim. Ben et yem yani et sevmiyorum, yemiyorum. Sadece kıyma yiyorum. O yüzden
Şırdan et değil ki.
şırdanın ben görüntüsünü sevmiyorum. <laughs> Açması gerçekten en sevmediğim şey.
Benim en sevdiğim şey çünkü içinde yemek var. Evet. Yes bro.
Ama şırdanın görüntüsü çok tuhaf. Şırdanı bir göstersene.
Ya mesaj bu saatte mi?
Şırdanı göstersene.
Şu an mesaj mı geldi? Bir dakika. Güzel.
Şırdanı göstersene bir. Ama gerçekten çok... <laughs> Şırdana bakar mısınız? Öyle şöyle döndürebilirsin bence. Öyle göremeyebilirler.
Hı? Hayır canım, ben elimle gösterdim.
Salata çok güzel. Bu arada çok şey yiyoruz. <laughs> yiyoruz. Biraz dağınık. Çatal ister misin?
Ya ne olacak açlıktan öleceğim. Halacığım bir durur musun?
Ayran.
Sabah aradım ya, yenice dönüyor.
Açayım mı ayranını?
He?
Ayranını açayım mı?
Yok. Ya bak ben niye çatal verdin? Ben böyle sallandıra sallandıra yiyecektim.
O zaman öyle ye.
Allah bismillah. Elin temiz mi?
Bu arada ben
Şu kollarımı bir çemler misin?
şırdan mukbang.
Hayır bak bu şırdan zamanında. Ay kimyon falan dökmedin sen. Ay unuttum.
Şöyle batıracağım yalnız, çok tuhaf bir ses çıkacak.
Bekliyorum. Ay.
Korktum.
Ben senden çok ay diyorum ha. O değil de güneş bizi mahvetti ya.
Evet ya.
Halacığım bir durur musun? Allah'ım ya Rabbim ya. Burayı kesmem lazım. Halam izlerse üzülür.
Oo. Ciğer de yiyebilirsin. O kadar çok ekmek koymuşlar ki ben bunun...
Sen zaten çok seversin ya ekmeği.
<laughs> Ben bunun...
Herhalde duydular.
Sevmem bu arada. Ama çok güzel gözüküyor bu, ama sen yiyebilirsin. Ya o çok değişik bir şeymiş. Ben aslında bir tadına bakmak istiyorum. Şuradan çok az.
Hayır öyle yiyemezsin küçük.
Ya o zaman bakamam.
Elinle yiyeceksin.
Elinle yiyeceksin.
Bunun bir adabı vardır. Şırdanın bir adabı vardır.
Elinle yiyeceksin. Küçük küçük hanım, elinle yiyeceksin.
Hmm.
Ama ciğer çok güzel gözüküyor. Ciğer de yiyebilirsin.
Açmayacağım ona. Benim ayranımı neden açmıyorsun?
İstemedin o yüzden. <laughs> Tamam, açıyorum. Hmm, peçete
Tuz var mıydı ya? Tuzu eksikmiş bunun.
var, tuz. İçinde vardı. Hmm.
Buldum buldum. Bunu açar mısın? Benim şırdana değmişti.
Mukbang videoları çok izleniyor. Çok seviyorsunuz diye. O yüzden kendimizi yemeğe vurduk. <laughs>
Bir sonraki videosunda ne istiyorsunuz? Mesela kokoreç isteyebilirsiniz.
Mm-mm. Bence Burger King.
Hayır ya.
En sevdiğim <laughs> burger. Ya da makarna. Her gün makarna yiyebilirim.
Arkadaşlar çatalla yenilmez dedim ama şu an sadece şeylerini yiyorum. Bulgurlarını, pirinçlerini.
Bulgur da mı var? Ben salat, ben salatayla doyacağım.
Bulgur, pirinç karışım bir şey var. Zamanında bu. Arkadaşlar biz Kadirliliyiz. Zamanında bu üç dört lira bir şeydi. Şu an on altı lira. Tanesi on altı lira.
Kimyon var mı?
Var.
Ciğer alacağım.
Ay ben şunları hiç açmadım. on altı lira olur mu ya bir şırdan? Vallahi resmen şırdan lobisi kurmuşlar ya.
Şırdan bir tane şırdan on altı T L.
on altı lira.
Aa, orada yeşillikler var.
Aa, burada da var bak. Turp falan var. Turplar Vadisi.
Hmm.
Çok sever. Turpu çok sever Nazlı ya.
Benim en sevdiğim şey salata,
Burada da ekmek falan var.
ekmek. <laughs> Yiyemeyeceğim, bir sürü var burada. <laughs> Benim en sevdiğim şey salata. Çok güzel.
Aa çok iyi ya.
Ciğer ister misin?
Hı?
Ciğer ister misin?
Yerim belki birazdan.
Çok fazla. Ben salatayı çok beğendim. Salatayı hepsini yiyeceğim. Hmm. Bence salata mukbang yapalım. Hmm.
İpini çıkartmam gerekiyor da.
O kadar dayanamadın ki ipini bile çıkartmayı unutmuşsun. İpi de mi var?
Hı hı. Bunu nasıl dikiyorlar sanıyorsun?
Acılı ezme de varmış. Biz buradan ne zaman yemek söylesek, yani Elazığ'da, hiç yanında güzel şeyler gelmiyor.
Dönerin yanında bile acılı ezme gönderiyor adamlar ya.
İlk defa bugün bunu beğendim.
Neyi?
Bu salatayla acılı ezmeyi çok taze.
Hadi ya.
Evet. Neresi burası? Nerede?
Verme isim. Reklam almadık, bir şey almadık.
Hmm.
Elazığ'da bir yer ama
Ciğerci bir şey. <laughs>
zaten bir tane var.
Hmm. Hmm.
Ya Allah ya bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Bu ekmeğin lavaş lavaş gibi olan kısmını yiyorum.
Su nereye?
Bu arada ben kuyruk yağı hiç sevmem.
Ver, nerede?
Her yerde.
Ver.
<laughs> Bulabilirsin.
Ha şu.
Al. Sakatat, sonra kuyruk yağı, et, et, et hiç sevmem.
Benim sevdiğim ne varsa bu sevmiyor. Kısacası. Hmm. <clears throat> Vay be, zamanında üç dört liraya yerdik bunu. on altı lira. İşte. Bir popüler olduğu zaman her şeyin fiyatı artıyor.
Kokoreç.
Kokoreç de öyle. Şampiyon kokoreç de. Gerçi o kokoreçi.
Onu da hiç yemedim ben.
Canım sen güzel olan ne varsa zaten yemiyorsun ki.
Evet. Kokoreç yemedim.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Senin en sevdiğin yemek makarna.
Başka bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Makarna gibi böyle. Hamurlu bir şey.
Neymiş ya?
Yoğurtlu.
Yoğurtlu mu? Yoğurtlu hamurlu.
Evet. Daha da söyleyeyim mi?
Hı? Hı?
Mantı. Mantı.
Hiç yapmıyorsun da. O yüzden.
Bir yerden mantı alacaktık. Evde mantı yok. Mantı alacaktık bir yerden.
Aa çok iyi ya.
Bir de çiğ köfte ve makarna benim en sevdiğim yemek. Sürekli makarna yememe rağmen yine çok kilo almıyorum. <laughs> Aldım aldım çok. Ama o makarnaları siz yeseniz. <laughs> Ben kahvaltı yapmıyorum. Kahve içiyorum biliyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Tek öğün yiyorum. Şöyle.
Bitti bu.
Buradan devam edebilirsin benden.
Of ya. Güzel şeyler niye bitiyor ki? Mesela şırdan.
Hayır, iki tane şey koymuşlar. Pide mi bu, lavaş mı? Sanki öküz yiyecek.
Sen yiyeceksin işte. <laughs>
<laughs> Ben ekmek sevmem ki.
Seni gördüler orada bekler.
Beni görmediler ki.
<laughs> Yine esprili bir günüm. Ay güzel şeyler keşke bitmese.
Espriler havada uçuşuyor.
Bu da Kadir'le turpa.
Hmm. Orada neler var? Salata istiyorum.
Turp.
Ama bu salata çok güzel biliyor musun şu?
Karalahana. Roka. Ya Güneş mahvettin beni be. Tabii hanımefendi size bir şey olmuyor. Oğlum bize oluyor.
Ciğer. Yiyebilirsin. Çok var. Üç tane falan yedim sanırım.
Yiyebilirsin dediğin an bitmiştir.
Bitmiş mi?
Yiyebilirsin dediğin an benim için konu kapanmıştır. Nerede benim çatalım nerede?
Burada bir tane ekmek var.
Ha, hiç yememişsin de.
Ama yavaş yavaş ben salata seviyorum.
Yavaş yavaş yiyorum. Sen çok hızlı yiyorsun. Nasıl bitirdin? Çok güzel.
Sonu çok güzeldi ya. İki tane daha olsa iki tane daha yerdim ama on altı lira olduğu için yetmiş iki lira.
<laughs>
Yok. on altı, on altı, otuz iki, altmış dört lira. Üf. Yo ben otuz, otuz, otuz altı lira verdim. on altı değil, düzeltiyorum arkadaşlar. on sekiz lira olmuş şırdan. Vay anasını ya. Zamanında şırdana yatırım yapsaydık. Hmm. Hmm.
Konuşamıyorum, o kadar yedim ki.
Ciğeri güzelmiş. Ben arkadaşlar acı biber.
Ciğerci bil- bilmem ne. <laughs>
Acı biber tek şeyde yerim. Hiç bana mısın demez.
Keşke salatadan böyle iki porsiyon.
Aşkım aşkım.
<laughs> Çok mu acıydı? <laughs> Yanıyor. Benim için salata sal benim için bu salata mukbang oldu.
Vallahi hıçkırtı, hıçkırttı. Of çok acıymış ya. Çok acıymış. Bana mısın demez dedik ama bana mısın dedi.
Ateş çıkıyor şuralarımdan. <laughs> Videomu katlettin.
Yiyeyim de bari. Az. Arkadaşlar ben soğanı çok seviyorum ya.
Keşke ağzım daha büyük olsa.
Olduğu kadar alıyoruz artık, ne yapalım. O değil, sen gene aç kaldın.
Yo, ben iyiyim. Doydum ben.
Hadi canım, ne yedin ki?
Salata yedim ve ciğer de yedim. Yiyorum bak şu an.
Bu yemiş halim ya.
Yeter, hatta doydum ben.
Arkadaşlar alacaksanız yarım porsiyonunuz alın. Bak bizimki yarım porsiyon. Azıcık yiyor, kalkıyor, doydum diyor. Hepsi bana kalıyor.
Hı hı. Genelde sana kalıyor.
Ya Güneş mahvettin beni ya. Güneş olmasa iki kat daha yemiştim de.
Neyse artık bu kadar yedi. Bu videonun altına e, ne yiyelim <laughs> yazın. Ama lütfen, ama lütfen böyle sakatat yazmayın.
Yok artık ya. Bunları yemeyeceğim mi? Ben şimdi bunları sopum eder.
Bir tane ciğer bırakabilirsin, bir tane.
Al şu büyüğü al.
Hı, tamam.
Hadi bak. Sana torpilli davrandım.
Şunu koyayım mı sana?
Ne o? Koysana o so soğanı da koy.
Şeyin, lahmacunun içine Adana şey yapanlar gibi.
Koy koy koy. Oh oh yarasın. Dur bakayım ver.
Salatayı bitirdim ama. Çok güzeldi. Lütfen bunların yanında ekmek göndermeyin ya. Bak ne kadar ekmek göndermişler. Hep boşa gidiyor. Ekmek değil de salata keşke gönderseniz. Şimdi siz bunları izlerken canınız çekebilir ama ben de böyle hazırlarken izleyince canım çekiyor.
Vallahi erkeklerin şırdan canını çekmesi lazım. Ah.
Benim de canım çekiyor. Hamburger videosunu izlerken canım hamburger çekti.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benimki bitti yani. Doyduk şükür diyelim, ne diyelim. Bu kadar vardı, bu kadar yiyebildik. Ay bunu masanın üstüne aldım. Herkese iyi günler diliyoruz. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim.